Merhaba arkadaşlar, Nisa Sultan'ın El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz şambali tatlısının tarifini ve yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Tatlımız enfes gözüküyor. O yüzden buyurun birlikte yapımına geçelim. Arkadaşlar ben iki yüz yirmi milim su bardağı kullanmayı tercih ettim. Siz istediğiniz bardakla tepsinizin boyutuna göre ölçü kullanabilirsiniz. iki bardak şekerimi tencereme alıyorum. Ve üzerine aynı bardakla üç su bardağı su ekliyorum. Suyumu ekledikten sonra arkadaşlar şekerimizin erimesi için iyice çırpıyorum. Ve daha sonra ocağa alıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra on beş dakika kaynatıyorum. Şerbetimiz hazır olduktan sonra iki üç damla limon sıkıp soğumaya bırakıyorum. üç tane yumurtamı karıştırma kabıma aldım. İyice çırpıyorum arkadaşlar. Üzerine bir bardak şekerimi ekliyorum. Ve mikserle devam ediyorum. Köpük köpük olana kadar iyice çırpacağım arkadaşlar. Üzerine bir bardak yağımı ekliyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Bir bardak yoğurdumu ekliyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Malzemeleri sırasıyla tek tek ekleyip karıştırıyorum arkadaşlar. Bir paket vanilyamı ekliyorum. Karıştırıyorum. Üzerine elenmiş bir bardak unumu ekliyorum. Bir paket kabartma tozumu da unumun üzerine ekliyorum. Tekrar iyice karıştırıyorum. üç bardak irmiğimi ekliyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı karbonatımı ekliyorum. Karbonatı en son ekledim arkadaşlar. Çok fazla köpürmemesi için. İyice karıştırıyorum ve bu kıvama getiriyorum. Biraz katı bir kıvam arkadaşlar. O yüzden bekletmeden daha önceden yağladığım tepsime karışımımı döküyorum. Karışımımız gördüğünüz gibi katı. Tepsime yaydım iyice. iki üç defa vuruyorum. Havasını alıyorum. Ve yüz seksen derece fırında yirmi beş dakika altı üstü kızarana kadar pişiriyorum arkadaşlar.
Tatlım gördüğünüz gibi kızardı. Muhteşem bu şekilde. Şimdi tatlı sıcak olacak, şerbet soğuk olacak arkadaşlar. Şerbetimizi tatlımızın kenarlarından başlayarak tatlıma ilave ediyorum. Her yerine eşit bir şekilde gelecek şekilde ta- şerbeti tatlıya ilave ediyorum. Dikkatli ve özenli bir şekilde. Tamamını ilave ettikten sonra tatlımı iki üç saat dinlendiriyorum. Tatlımı dinlendirdim arkadaşlar. Şimdi dilimliyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde dağılma yok. Bıçağa yapışmıyor. Tam kıvamında bir tatlı elde ettim arkadaşlar. Tam ölçüsünde malzemeleri kullandım. Siz istediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Ben bu şekilde dilimlemek istedim. Tatlımızı dilimledim bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hiç beklemeden servis yapmak istiyorum. İlk dilimi alıyorum. İnşallah kazasız belasız alırım. Aldım. Şimdi ikinci dilimi alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok dağılmıyor. İlk dilimi alırken kestim orayı. Korktum çünkü. Ama dağılmadı çok şükür. Bu şekilde tatlım. Arkadaşlar ben üzerine süslemek için Hindistan cevizi ile dövülmüş cevizi karıştırdım. Ve süslemeyi o şekilde yaptım. Siz elinizde olan malzemeleri kullanabilirsiniz. Fındık olur, fıstık olur, badem olur. Sadece Hindistan cevizi olur. İstediğiniz şekilde süsleme yapabilirsiniz. Sizin tercihinize, size kalmış. Nasıl istiyorsanız o şekilde süsleyip servis edebilirsiniz. Tatlım bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı da üstü de muhteşem bir şekilde kızardı. Dağılmadı, çatlamadı. Tam kıvamında arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın.